Antalya Azerbaycan Halkları Derneği, Dostluk Derneği Başkanı Lale Hanım'a çok teşekkür ederim. Bugün Azerbaycanlı, Azerbaycan Türk'ünün Cumhuriyete kavuşuşunun 102. yıl dönümü, kendilerini kutluyorum. Tüm Azerbaycanlı Türklere, Azerbaycan Türklerine selamlar ve sevgiler. Mustafa Yılmaz, Türk Dünyası Platformu Başkanı. Azerbaycan Cumhuriyeti bugün 102 yaşında. Ne mutlu bu cumhuriyeti kuranlara, ne mutlu Cumhuriyeti yaşatanlara. Selam olsun sizlere, Azerbaycan'da yaşayan Türk kardeşlerime. Türk Dünyası Platformu Başkanı Mustafa Yılmaz.
Kerkük Türkmeni olarak Azerbaycan'ın bir parçası, can kardeşlerimizin Azerbaycan Republikası'nın 102. Yıl dönümü, kuruluş yıl dönümü tüm Türkmen halkına, Azerbaycan halkına ve Türk dünyasına hayırlı olsun.
Azerbaycan'ın, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin 102. Yıl dönümü kutlu olsun. Kırgız kardeş ülkesi adına kutluyorum. Kırgız Eli Dernek Başkan Yardımcısı Anargül Kadırova.